Olay Kiremit Ocağı Mahallesi Kadırga Sokak üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre sokak üzerinde motosikletli şahıslar havaya ateş açıp bölgeden kaçtı. Ne olduğunu anlayamayan bölgedeki vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi.
7458 merkez 74 14. 7458 konuşuyor. Anlaşıldı efendim, mobilden geliyorum.
İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler sokağı trafiğe kapatarak incelemelerde bulundu. Havaya açılan ateşin bir eve isabet ettiği tespit edilince olay yeri inceleme ekiplerince sokak üzerine çalışma yapıldı. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.
Bu oluyor abi. Bu. Bize geldim mi?
81 21.
Tamam, ben motor bulur mu?
21 25 ile 21 35 arası baktırıyorum ben ona şimdi.
Tamam, varsa bana atarsın.